Daha yoğunlukta.
Sen de çok gençsin bu arada. yirmi dört yaşında ve ne kadar başarılısın.
Evet. Ben de.
Bu yol nasıl geldi? Nasıl başladı bu yol?
Yani bu yol aslında başarı başarıyı mı doğurdu diyeyim bilmiyorum ama hani hem evet hem iyi seçimler yapmak üzerine hem iyi yerlerde bulunmak üzerine kurulu bir şey.
O kesin. O her iş için geçerli zaten.
Bu aslında zor kurulan bir denge. Ben başta çok adapte olamadım. Çünkü benim kendi mesleğim sağlık bilimleri üzerine olduğu için hiç bilmediğim bir dünyaydı.
Hmm. E nasıl başladın?
Ama biraz
Nerede, ne alaka? Nasıl geldin buraya?
nasıl geldim? Ee, yani güzel insanlarla tanıştım diyeyim. Başta ben e, eğitim yolculuğuyla buraya gelmek istedim. Eğitim alarak ama sonraki süreç çok hızlı gelişti. Yani e, oyunculuğa attığım ilk adım kamera önüydü. Böyle bir kameranın önüne çıktım. Yaşayarak öğrenmek yani üç adımı on adıma çıkardı. Daha hızlı.
Kesinlikle. Çok